Ya başkanım, şimdi biz bütün bu alanları yıksak, onun yerine böyle bir A V M yapsak, otopark yapsak daha iyi olmaz mı? Yani neden bu uğraş?
<laughs> Ya deyince sen dedim bir şey var altında. Ee, yani zaten İstanbul'da biliyorsun yıkıldı, yapıldı, yıkıldı, yapıldı ya da bir birçok yer böyle bir anda alışveriş merkezlerine veya A V M'lere veya bugünün tabiriyle rezidanslara dönüştü.
Hı hı. Hı hı.
Öylesi bir alan ve öylesi bir sahaya sahipti ki İstanbul. Çok geçmişe gitmeyelim, on beş yirmi sene öncesine.
Hı hı.
Muazzam fırsatlar, müthiş binalar, geçmişten bugüne kalan miraslar, endüstriyel miraslar var, tarihi eserler var. Yani şimdi burada gördüğünüz işte Gazhane'deki bir endüstriyel miras.
Evet.
Yani burada işte geçmişte İstanbul'un elektriğini üreten bir tesis vardı.
Hı hı.
E, bu burası nasıl korundu biliyor musunuz? Buradaki bir inisiyatif burayı korudu.
Nasıl yani?
Yıllarca e, karşı çıktılar. Yani buranın e, bir e, kültür alanına, bir koruma alanına dönüşmesiyle ilgili mücadele verdi. İçinde çok önemli akademisyenler var, hocalar var. doksanların başında başlayan, hatta ilk e, Sözen buranın planıyla ilgili bir e, koruma e, alanı haline getiriyor burayı. E, Nurettin Sözen, o dönemin belediye başkanı derken sonrasında tabii burada projelendirme çalışmaları vesaire vesaire derken ta bizim geldiğimiz zamana kadar uzayan bir süreç ve projesini e, görüyoruz. Biz de bir kısım revizyonları yapıyoruz.
Hı hı.
Hoşumuza giden bir projeydi derken imalatını bitiriyoruz ama imalatı kadar fonksiyonuyla da ilgileniyoruz. Yani bura ne olacak? Kültür sanat alanı mı? Başka bir şey mi? Onu da şekillendirdik ve gerçekten bugün İstanbul'un en fazla yani insan çeken alanlarından birisi haline geldi. O bakımdan bu değişim, bu dönüşüm, yani geleceğe bir alanın nasıl kazandırılacağı, nasıl taşınacağı.
Hı hı.
Peki e, niçin hani böyle bir yolculuk tercih ettik? Şunu gördük, kesinlikle e, İstanbul'un iyileşme ihtiyacı var. Yani e, ruhuna, özüne dönmesi gerekiyor e, İstanbul'un. Özü nedir İstanbul'un? Aslında geçmişle geleceğe bağlayan müthiş bir şehir. E, biliyorsunuz yani hep ne deriz? E, tarih bunu yazar. bin dört yüz elli üç sadece bir fetih değildir. Aynı zamanda bir çağın açılıp bir çağın kapanma anıdır.
Hı hı.
Yani e, böylesi bir çağ açıp çağ kapatan bir yerin, yani bir bölgenin el değiştirmesiyle çağ açıp çağ kapanan bir şehrin bugün yönetimindeyseniz, yani oturup düşüneceksiniz aldığınız her kararda.
Hı hı.
Evet, İstanbul'u iyileştirmeliyiz diye masamızı kurduğumuzda arkadaşlarım önümüze hani bunu bir markayla yapalım ve bunun bir felsefesi olsun, statüsü olsun. İ B B Miras markasını önümüze koydular.
Evet.
Ve Resmen bir seferberliğe giriştik. Yani artık yüzlerce, yakında belki binlerce diyeceğimiz noktada e, iyileştiriyoruz, restore ediyoruz. Bu bazı yerlerde hazire, yani işte eski mezarlıklar, bazı yerlerde cami, bazı yerlerde kilise, bazı yerlerde bir duvar diye başladığımız bir yerde inanılmaz bir anı çıkıyor.
Hı hı.
Veya bir e, mimari hassasiyeti olan, özelliği olan bir apartman. Yani onlarca çeşit aslında e, yapının tekrar hayata e, sağlam bir e, aksiyonla, yani sağlam bir senaryoyla kazandırılmasını sağlamak İ B B Miras. E,
Peki İ B B Miras sonuç olarak kültürümüzü yaşatmak adına kurulmuş bir yapı.
tabii tabii.
Bunun bizim e, ekonomimize de bir katkısı var mı?
Olmaz olur mu? Yani e, şöyle düşünün, şu anda e, şimdi bu yapı e, aslında bir kültürel miras ve e, sanayi mirasının, endüstriyel bir yapının bugün ihtiyaçlarına dönük kazanılmasını sağlama.
Evet.
Şimdi her şey para değil. Yani siz burada nasıl bir çevre e, kuracağınızın adımını atmış oluyorsunuz. Yani bu şu değil. E buraya rezidans dikelim. E işte Fikirtepe hemen şurada karşımızda Fikirtepe.
Bir mezarlık.
Mezarlık yani, konut mezarlığı, yapı mezarlığı.
Evet.
Herkes mutsuz biliyor musun? Müteahhitler batmış, devlet kasasından milyarlarca lira. Şehrin iyi planlanması meselesi. Biz iyi planlıyoruz. Ee, bilgiye say- saygı duyuyoruz, birikime saygı duyuyoruz. Dünyanın en iyi örneklerini bu anlamda hep önümüzde tutuyoruz. Bir de bu işi bilenlere emanet ediyoruz.
Ya çok teşekkür ederim. Ee, bizlerle hem seyircilerle bu projeleri ve e, fikirlerinizi paylaştınız. Çünkü seyircilerimize biz e, bütün projelerin sadece küçük bir kısmını gezebildik. Ama diğer yerlerin de yakın zamanda hem açılarak hem de insanların kullanımına sunularak e, katkı değer, katma değer sağlanabileceği ve e, insanların kullanımıyla beraber daha da değerleneceğini düşünüyorum. Doğru mudur?
Doğru. Daha da değerlenecek, daha da büyüyecek. Daha çok sürprizleri var İstanbul'un. Yani toprağın altında kalmış, bir sokağa sıkışmış ya da unutulmuş, harap olmuş, bitap olmuş çok e, fırsat alanı var. İstanbullular, e, ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir kısmı sürpriz zaten yapılıyor. E, İstanbulluları bambaşka bir beş yıl bekliyor.
Ne yazık ki bugün de bir tarihi mirası A V M'ye çeviremedik. <laughs>